Erdoğan'ın ne kadar korktuğunu gösteriyor seçimden bu Diyarbakır operasyonu. Kendine güveni olsa, seçimlerden, seçim sandığından ve milletin oylarından bu kadar korkmasa bu operasyon için düğmeye basmazdı. Erdoğan bu terör sözcüğüyle oynayarak, bunu istismar ederek karşısında olan muhalefeti yok etmek istiyor. Ve o yüzden de siz teröristsiniz diyor. Terör eşittir HDP diyor. Terör eşittir şu diyor, bu diyor. Bununla birlikte halkı korkutup bu şeylerden oy kaçırmak istiyor. Yani bu artık çakar almaz bir yöntemdir. Bunun herhangi bir inandırıcılığı, güvenilirliği kalmamıştır. Bu çiğnene çiğnene artık sakız olmaktan da çıkmıştır. Yani Erdoğan bu herkese terör damgası vurarak, herkese hain damgası vurarak, herkese düşman damgası vurarak siyasetin en ilkelini yapıyor. Ama bu Erdoğan'ın bu siyaseti herhangi bir şekilde etkili değil artık. O yüzden de terör de dese, hain de dese, düşman da dese bir şey fark etmeyecek diye düşünüyorum. Vallahi şunu söyleyeyim şimdi, bu ben demokrasiden yanayım diyen bir siyasetçi, ben adaletten, hukukun üstünlüğünden yanayım diyen bir siyasetçi ve ben Erdoğan'ı göndermek istiyorum diyen bir siyasetçinin bu operasyona tepki vermesi lazım. Bu operasyonu mahkum etmesi lazım. Başka türlüsü düşünülemez.